Herkese merhaba dostlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bildiğiniz üzere CS2 çıktı. Seçkin hesap ve rekabetçi rankı açık olan herkese test sürümü için indirime geldi. Ben de oyunu deneyimledim. Oyun hakkında düşüncelerimi size bu videoda aktaracağım. En başta şunu söylemeliyim. Ben hardcore bir CS oyuncusu değildim yani. Uzun zamandır CS oynamıyordum. Arada sırada bir takılmaya giriyordum. Kısa maçlar atıyordum. Ölüm maçı, kısa rekabetçi maçları atıp çıkıyordum. Bu güncellemeyi de tabi bekliyordum bir FPS sever olarak. O yüzden CS'den sıkılmış ve artık sık oynamayan birinin yorumlarının önemli olacağını düşündüm. Bu videoyu yapmaya karar verdim. Böyle çok detaylara inmeyeceğim. Zaten bu konu hakkında aşırı video yapıldı. Birçok kanal iyi videolar yaptı. Ben zaten daha yeni bir kanalım. O yüzden sadece kendi düşüncelerim olacak. Eskiden çok oynuyordum. Yani eski bir oyuncu olduğum için hani CS'yi bırakan eski oyuncular çok var. O yüzden yorumlarımın önemli olacağını düşündüm. O yüzden bu videoyu çekiyoruz. Oyunu birkaç saat deneyimledim. Tek kelimeyle bayıldım. Gerçekten çok güzel olmuş. Yalan yok. Beta videolarına bakınca çok abartıyorlar. İşte ne değişmiş ki falan deyip böyle kapatmıştım videoları. İşte sismis çok konuşuldu biliyorsunuz başta. Ama oynayınca gerçekten farkı hissettim ve yanıldığımı anladım yani. Çok iyi olmuş. Çok farklı bir oyun olmuş gerçekten. Yenilikler güzel olmuş. Daha oynanabilir bir hale gelmiş. Sanırım herkesin hemfikir olacağı en büyük yenilik de bu tick rate olayıdır. Yani 128 olması. Attığınız mermiler gerçekten tam olması gerektiği gibi istediğiniz yere gidiyor. Hatırlar mısınız bilmiyorum. Tabanca roundlarında özellikle terörist silahı Glock ile bir ton mermi ateşlerdik yani. Ben öyle yapardım. Aim'im de çok iyi değildir. Ona rağmen hedefi vuramazdık işte, ne bileyim o kadar mermi attım nereye gitti işte 80 vurmuşum, 70 vurmuşum. İşte ne bileyim 9 vuruş 80 falan filan yazardı. Şimdi mermiler o kadar harika gidiyor ki attığınız yere tatmini de inanılmaz olmuş. Oynamadan anlatmak çok zor bunu ama gördüğüm en büyük fark bu. Şu an mermiler harika gidiyor. Tam istediğiniz yere, yani attığınız yere tatmini de inanılmaz olmuş. Oynamadan anlatmak çok zor ama videolardan izleyince de anlaşılmıyor yani pek. Yine anlarsınız tabii ama videolar oynamak daha fark ettiriyor. Bunun dışında çok güzel grafik iyileştirmeleri var. Yansımalar, çevre detayları, sis güncellemeleri, işte bomba kan efektlerini biliyorsunuz. Bunlara çok detaylı girmeyeceğim. Harika olmuş yani. Hepsi çok güzel güncelleştirme. Biliyorsunuz bir de çoğu şeye bir inceleme detayı gelmiş. İşte bombalar artık inceleyebiliyorsunuz. C4'ü bile inceleyebiliyorsunuz artık. Büyük ihtimal bunlara skin falan getirecekler. Onun dışında menüsü tatlı olmuş. Menüsü, ben eski menüyü daha çok, şu an bilmiyorum yeni olduğu için mi bana öyle geliyor ama eski menüyü daha çok beğeniyordum. Şu anki menü biraz sade güzel olmuş ama çok hoşuma gitmedi. İlerleyen zamanlarda tabii alışırız büyük ihtimal. Sanırım şu an tek eksi yanı optimizasyon problemi. FPS düşüşü yaşayacaksınız yani. Ama bunu zamanla CSGO'daki FPS değerlerinizi civarlarına çekerler yani. Çok uzun sürmez. Birkaç aya düzeltirler bunu. Ama şey problemim var. İşte o yanıcıyı falan attığında patladığı an bir FPS drop yiyor yani. İşte 150'lerden işte 200 FPS'lerden 100'lere falan düşüyor bir. Onu hissediyorsunuz. Ya da şey oldu, oynarken fark ettim. Karşınıza bir anda adam çıkınca böyle bir FPS drop gidiyor yine. Sanki <laughs> karakter heyecanlanıyor gibi bir anda biri çıkıyor, bir çıkınca karşınıza böyle bir FPS drop yediğim oldu. Onun dışında başka yerlerde çok düşmedi FPS. Normal yani.
Yüksek FPS ama tabi CSGO'da 150-400 arası alıyordum. Bunda 150'lere düştü. Neredeyse bir 100 FPS fark var yani. Onun dışında oynarken şu da dikkatimi çekti. Oyun hızlanmış gibi geldi bana. Bunda muhakkak tick rate olayının etkisi vardır. Oynarken daha akıcı, daha hızlı bir roundların çat pat bittiği yerler oluyor. Tabi bunda şeyin de etkisi var. Herkes şu an test aşamasında ama herkes çat pat oynamak istiyor yani. Hızlı maçlar hızlı dönüyor. Herkes heyecanlı. Herkes P90 alıp rushlıyor. AWP ile bile rushlayanı gördüm yani. AWP alıp adam rush atıyordu. Güzel bir ortam oluşacağını düşünüyorum. Eski ortamı yakalayacaktır. Ruslardan da bir kurtulursak güzel bir ortam olur yani. Çok Rus geliyordu oyunda ya CSGO'da. Bakalım inşallah düzelir. CS2 bu yeniliklerle beraber kesinlikle daha oynanabilir bir oyun olmuş. Bırakan eski tayfası da mutlaka geri dönüp bir bakacaktır, oynayacaktır. Ben mesela oynamayı düşünüyorum yani her gün. Birkaç maç atarım yani. Rekabetçi de kasılır. Gayet güzel, farklı bir oyun olmuş yani. Silah sesleri falan her şey değişmiş yani. Güzel yapmışlar. Yeni bir oyun olduğunu hissettiriyor. Kesinlikle oynanır yani. Bunun dışında bir de bazı meseleler dönüyor ortamlarda. Şu oyun böyle, bu oyun böyle. CS tahttan düştü mü, geri alabilecek mi vesaire. Arkadaşlar CS tahttan inmedi. Hep zirvedeydi. Hep orada olacaktır. Ha, CS otururken oturduğunu zannedenler olmuştur tahta. Kendileri bilir. Arada rakipler çıkar. Bu CS'yi daha da güçlendirir bence. Bu videoluk bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.